Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ı bozabildiğimiz bir tane oyun eklentisiyle karşınızdayım. Minecraft'ı bozabildiğimiz derken yani oyunu aslında bizim çok da yapabildiğimiz bir şeyler yok. Ancak mevcut craftlar vesaire oyunu fazla kolay hale getirmiş ve oyunu da gerçekten dediğim gibi bozmuş sayılabilir. Bu videoda yaklaşık 1500 like atarsanız beni çok mutlu ve çok sevindirip etmiş olursunuz. Kanalıma abone olmayan arkadaşların yüzdesi zaten şu an ekran orası gözüküyordur. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız da kanalımıza abone olursa beni de çok mutlu ve çok sevindirip etmiş olurlar. İyi seyirler. Ispanak Toksi nerelerdesin gene ya? Gene kaybolmuşsun galiba. Bakayım şöyle orman taraflarına bakacağım. Ispanak Toksi arkamızda da yok, suda da yok. Ispanak Toksi neredesin? Ha gördüm. Ya oğlum sen bak bu sefer de seni köyden uzaklaştırdık. Bu sefer de gittin hayvanlara mı takıldın ya?
<chuckles> Çok pis bakıyordu.
Hani yani ben kanka ben sana ne yapsam bilmiyorum artık. Şu hayvanları ne bileyim canlı kalıntılarını bir bırak artık be. Vallahi sağa bulaşıyorsun, sola bulaşıyorsun.
A! Yumurtladı.
Ne yaptı?
Yumurtladı.
Harbi mi? Tamam at bakayım yukarıya.
Evet.
At bakayım yumurtayı.
Attım.
Çıkarsa da toksijen, anlaştık mı? Hadi bakayım.
Ney?
Toksijen çıkmadı.
Çıkmadı.
Toksijen artık başka bir yumurtaya kaldı. Şimdi arkadaşlar zaten videonun başında dediğim gibi bugün oyun bildiğiniz her şeyi yani aklınıza gelebilecek, nasıl diyeyim mesela, örnek veriyorum, hatta örnek vermekten ziyade ben size direkt göstereyim.
Oho!
Şimdi bizim hemen bir tane çalışma masasına ihtiyacımız var. Toksijencim sen de kendi çalışma masasını yap çünkü kankam bugün sen de bazı şeyleri ortaklaşa kullanamayabiliriz. Şimdi hemen şuradan meşe kütüğünü alayım.
Neden?
Daha sonra buradan da bir çalışma masası yapayım. Şimdi kanka olayları ben sana tek tek göstereceğim. Toksi şimdi bu oyunda en değerli şey elmas değil mi kanka?
Evet.
Bu oyunda elması maden harici de işte ne bileyim işte birkaç teklif harici işte köylülerde bulunmayan tekliflerde falan filan bir şekilde de kasamıyoruz. Yani tapınakta falan böyle çok zor ihtimallerde kasılıyor. Ancak bugünkü oyun eklentisinde Toksicim hemen şuradan çimenin altını kırıyoruz. Hatta bak bu çimenin altını kırarken de sen o çimenlerin altını yavaştan kır. Ben de hemen bize iki tane bir kürek yapacağım. Şimdi Toksi ya çimenin altını kır, oradaki toprak katman lazım bize.
Çimenin altını mı?
O topraklardan birazdan güzel şeyler çıkartacağız kanka.
Ha. A, bu ne?
Topraktan ne oldu?
Şey, çakıl taşı vardı da düşüyordum az daha.
Ha dikkat et, dikkat et ama gözünü seveyim düşme vallahi, bir de ayakla mayak uğraşırız.
<chuckles>
Şimdi Toksicim o kadar da uğraşma kanka, hiç gerek yok. Şimdi canımın içi bak şimdi gel kankacım buraya şöyle iki.
İyi, tamam.
Heh Toksi istediğin kadar çimeni kır kanka, çimeni toprağı kır, bunların hepsini biriktir. Daha sonra çalışmasına koy, sana verdiğin her toprak başına bir tane elmas verecek oyun. Ciddiyim.
Elmas mı?
Bu konuda çok ciddiyim evet. Bunları şimdi tek tek topladım.
Düştüm ya.
Sen nasıl düşmeye başardın gene, nereden? Neyse.
Bilmiyorum ki.
Benim şimdi 18 tane torpam var ve gördüğünüz gibi arkadaşlar düpdüz, düpedüz, daha doğrusu düpdüz ne ya? Vallahi bildiğiniz elmas.
Elmas verdi.
Normal bildiğiniz elması.
Game mode'dan almadı değil mi?
Hayır hayır bildin ya, kırdım, videoda kayıtlıyım şu an hatta.
İnanmıyorum. Bakıyorum.
Tamam al, inanmazsan böyle yapayım, al, gördün mü? Bak gayet de elmas yani.
O ne ya? Dur, nasıl yapıyoruz?
Baya baya elmas işte. Normal zırh yaptım.
A, elmas!
Aynen bak gördün mü elmaslar ya. Ne sandın oğlum, seni dolandırıyoruz mu sandın? Şimdi Toksicim bu bak kanka bu işin sadece başlangıç kısmı.
Niye böyle?
Şimdi Asıl olay nerede başlıyor biliyor musun? Asıl olay bizim fırınlarda başlıyor kanka. Bizim fırına ihtiyacımız var. Fırını da tabii ben buraya koymayı unutmuşum. Hemen fırınlık bir taş toplayayım ben. Sen de o ara kanka bize ne topla biliyor musun?
Topla.
Bence sen bize ya da yok ya, meyve toplamayalım.
Ne toplayayım?
Meyve sebze falan topla. Bir şeyler yiyecek diyelim diyecektim de.
Meyve mi?
Aynen, meyve derken de elma falan işte.
Al.
Elma falan da tabii nereden toplayacağız edeceğiz de. Toksi bu arada gitmiş gene bir şey bayıltmış.
Onu kim bulacak?
Gene bir şeyleri yiyoruz ediyoruz.
<chuckles> A, sandık var burada.
Allah. Ana orada şey mi var? Bu arada ben bunu harbiden bilinçli bir şekilde koymadım.
O! Al al bunlara bak.
Neymiş bu? 20 tane şey. Tamirli altın kazmamız falan varmış. Ateş topları varmış. Toksi. Şimdi uzaylıların eti yeniyor mu yenmiyor mu bilmiyorum ama gel bakayım şöyle.
Hayır, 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 hayır.
Gel gel. Allah. Gel gel. Kaçma oğlum. Ne?
Hayır ya.
İyi tamam ya, ellemeyeceğiz. Sen de var ya 2 dakika mızıkçılığa gelmiyorsun he. Hemen şuradan şu altın kazmayla da altın bloğunu kırıyoruz sanki geliyormuş gibi. Evet, böyle de kendimizi kazıklayabiliyoruz.
Gelmedi mi?
Yok gelmiyor kanka zaten. Ben bunu biliyordum. Tamamen çevreye zarar olsun diye kırdım.
Hadi. A, düştüm, düştüm, düştüm.
Düştün mü? Harbiden ateşe düşmüş. Toksi gel bakayım, gel gel.
Su bulmam lazım çabuk.
Bana doğru gel. Gel ben seni kurtaracağım, gel söndüreceğim ben seni, gel.
Bak ya.
Gel gel.
Hayır ya.
Vallahi söndüreceğim, kaçma gel. Gel. Hala kaçıyor.
Ya su yok mu?
Var var, su var hadi.
<chuckles>
Hadi uç bakayım. Uç hadi.
A, söndüm.
Aha hadi be, ay pardon, söndüremedim ya. Az kalsın.
Öldüremedim mi?
Az kalsın söndürüyorduk kanka, tüh. Ya sen bana mı bulaşıyorsun? Gel bakayım buraya, gel gel. <laughs> Gel gel, kaçma.
<laughs> Yakalayamaz ki.
Neyse.
He.
Tamam Toksicim, şimdi seninle kavga etmenin çok da sırası değil canımın içi. Şimdi gidiyoruz biz buradan kendimize birazcık taş topluyoruz. Taş ve demir toplamamız şart kanka bizim. Hazır burada demir falan da varmış. Ben şu demirleri falan alayım derken altın kazmayla demir külçelerini kırınca bunlar gelmiyormuş tabi.
Topla.
Maalesef ki kendi kendimizi kazıkladık gene. Toksi, ben şimdi sana birazcık taş vereyim.
Gelmiyor mu? Yok artık ya.
Sen bize buradan birazcık demir topla, olur mu?
Olmaz.
Bence de olmaz. Hatta hiç uğraşmayalım Toksi. Bence ne yapalım biliyor musun? Yani arkadaşlar bu bölümde ben zaten game mode'a geçmeyi bir tık planlıyordum ama bu kadar erken geçmeyi de planlamıyordum.
Ne yapalım?
Yalan yok. Allah, aşağı düştük. Şimdi birazdan ihtiyacımız olursa beraber Toksi'yle beraber artık maalesef ki bir game mode'a geçmemiz gerekebilir. Toksi'cim şimdi bizim kanka burada ilk önce bir fırına ihtiyacımız var. Şöyle bir fırın yapalım. Daha sonra fırından sonra bizim bir tane taş, hatta iki tane taş kılıç yapalım. Madem iki kişi oynuyoruz bu oyunu. Şimdi canımın içi aynen.
Taş kılıç.
Kanka taş kılıcı şimdi burada pişirmemiz gerek bizim.
Tamam.
Pişirmek için de ne ihtiyacımız var?
Pişirmemiz.
Aynen öyle. Bizim buraya pişecek bir şey koymamız lazım kanka.
Kömüre.
Ben hemen gideyim birazcık daha odun toplayayım. Hatta odunları toplarken de bir şeyler yapalım diyecektim ki hiçbir şey yapamıyoruz. Çubuğumuz var mı bizim? Çubuk yok. Neyse şuradan bir çubukluk eşya ayarlayalım hemen.
Bende var.
Hayır, çubuk var mı? Tamam şunlardan bir bize şey yapsana kanka. Biz ne yapıyorduk lan? Vallahi yaptığım şeyi unuttum. Ha, pişecek şey lazımdı.
Ben elmas balta yap.
Ha elmas, şunlardan odun kırıp kanka o fırınları pişirmeye başlasana. Bu fırında pişirelim şimdi arkadaşlar. Normal şartlarda biliyorsunuz ki oyunda taş kılıç pişmez. Ancak taş kılıcı oyunda pişirdiğimiz zaman bize tam tamına bir tane elmas kılıç veriyor. Yani oyunda tam tamına bir tanecik kanka.
Bir tane.
Ne bir ne de iki. Şey, ne bir ne de iki diyorum pardon. Ne iki ne de üç. Bir tanecik elmas kılıcımız oluyor. Ancak şöyle bir şeyimiz var kanka.
O ne öyle ya? Çok saçma.
Artık bundan sonra yavaş yavaş Allah'ım Enderman diyorum, kafaya bak ya. Game moda geçmem şart gibi. Şimdi Toksijen burada hazır kendi çapında bir şeyleri toplarken falan ben de şuradan bir tane fırını çalıyorum abi. Şuradan fırınlarımızı şöyle yukarı doğru götürelim. Şimdi arkadaşlar burada normalde çubuk pişirebiliyorsunuz biliyorsunuz. Yani bu çubuk vesaire pişen şeyler. Şimdi şöyle hatta biz tek çubuğu aşağı koydum. Bir tanesini de buraya koyalım. Şimdi bu çubuğu pişirdiğimiz zaman da bize bir tane blaze çubuğu verecek. Bu blaze çubuğu falan da zaten gördüğünüz gibi direkt XP falan da veriyor.
Blaze çubuğu mu?
Aynen kanka. Direkt nakten blaze çubuğu bizim oluyor. Bak attım hatta buraya.
A, çok iyi.
Bu blaze çubuğu falan da kanka oyunu nakten bitirmeye doğru gitmemizi sağlayabilecek şeyler bizim. Artı olarak da arkadaşlar şimdi taş kılıcı zaten Toksen pişiriyordur. Altın elma biliyorsunuz oyunda altın elma ve büyülü altın elma olarak iki tane altın elma mevcut. Normal şartlarda altın elma da pişmiyor ancak oyun eklentisinde bunu pişirdiğiniz zaman da size büyülü altın elma veriyor.
Büyülü mü o yapıyor?
Aynen öyle, bak gördüğün gibi kanka birazcık da yavaş pişiyor, bak görüyor musun?
O!
Enerjisi falan yetmiyor. Zamanda ona göre haliyle tabi. Çubuklarımız falan Allah'tan ki bistek koymuşuz tabi, ona göre işte lav kovası falan koysak belki bir tık hızlanabilirdi.
Evet.
Ancak çok da hızlanacağını düşünmüyorum.
Belki de.
Şimdi burada bu kendi çapında pişerken biz çünkü bunu beklersek birazcık ömür geçecek gibi duruyor. Ben hiç zaman kaybetmeden maden fırına geçmek istiyorum. Şimdi maden fırını Toksi açmayız kanka. Hafiften bir açlık geliyor değil mi böyle? Minik böyle bir atıştırmalık var gibi.
Sanki geliyor böyle.
Şimdi Toksicim burada kanka normal şartlarda işte oyunu eklentisiyle beraber survival'da oynadığımız zaman buraya kırık taşları atıyoruz kankacım. Kırık taşları attıktan sonra buraya da hatta biz elimize de şöyle bir bistek kömür alalım. Kömürleri koydum. Toksi bak şimdi kanka pişen şeyleri al istediğin gibi ye. Görüyor musun bak?
O ne ya?
Kırık taştan bal kabağı turtası çıkıyor. Bak böyle istediğin kadar çıkıyor bu.
Yok artık.
Çok ciddiyim. Bir de şöyle bir güzel kısım var işin. Bu çok hızlı bir şekilde pişiyor ve turta da biliyorsunuz ki doyurdu mu da harbiden sağlam doyuran bir şey. Ben şöyle bir envanteri sıfırlayayım çünkü baya baya fazla
Aynen öyle. Burada ne var? A, altın elma.
eşyalarımız var. Ha, altın elma çıkmış. Bakayım, aynen altın elmamız da gelmiş.
Çıkmış.
Al kanka bu da senin olsun. Hatta bunlar da senin olsun. Bunları da istediğin gibi tut. Burada bizim fırında gördüğün gibi bak kanka görüyor musun? Elmas kılıcımız da hazırlanmış. Elmas kılıcımız da burada duruyor.
A, elmas kılıç.
Aynen ve bunların fark ettiysen tecrübe puanlarına kadar da her şey bizim oluyor. Şimdi kanka maden fırında iki tane daha yapmamız gereken bir şey var. Bir tanesi beyaz yün.
Ne yapacağız?
Hemen şuradan ben bir yünleri alayım.
Beyaz yün mü?
Aynen kanka şimdi yünü attığımız zaman içine bunun şuradan kömürlerimizi bir tekrardan koyalım. Şöyle kömürleri yapıştırdım. Şimdi kanka bunu pişirdiğimiz zaman bize bariyer veriyor.
Ne oluyor?
Oyunda biliyorsun ki bariyer diye bir tane eşya var ancak game mode'da falan bunu alamıyoruz.
Bariyer.
Yani sadece komutla vesaire alınabiliyor.
Sadece komutla, evet.
Aynen komutla falan alındığı zaman da aslında böyle arkadaşları troll yapmak için veya ne bileyim işte üstü doluyken altı boş gözüksün falan filan diye böyle kullanabilecek bir tane blok.
Çok iyiymiş.
Aynen bu birazcık güzel ama gördüğün gibi bu bir tık daha böyle uzun sürenlerden gene.
Evet, yavaş.
Yani aynen hatta bu birazcık daha hızlı diyebiliriz. Belki de maden fırında yaptığımız için de hızlı sürüyor olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi hamlesini de yapsın bu.
Nerede?
Heh geldi bak.
A, verdi.
Bak görüyor musun kanka bariyer, hatta arkadaşlar zaten bu bariyeri de bilmeyeniniz yoktur. Bariyerde böylesine bir blok işte böyle kırıyoruz, ne bileyim üstüne falan çıkabiliyoruz. Tox al bu da benden sana armağan olsun canım. Şimdi şunu tut kanka.
Hani? A, verdi.
Allah şunu tut deyip yanlışlıkla sildik. O kalsın.
<chuckles>
Artı olarak şimdi maden fırında ne vardı? Düşünelim. Ha kütük. Şimdi arkadaşlar buraya aynen meşe kütüğünü alıyoruz.
Kütük mü?
Meşe kütüğünü buraya pişirince Toksicim bak şimdi kankacım. Bu niye pişmiyor lan? Ha pişiyor. Ama evet bu birazcık uzun sürüyor çünkü kanka bunun yavaş sürme sebeplerinden bir tanesi de kanka bunun birazcık fazla sağlam olması.
Pişiyor ama yavaş. Bayağı yavaş. Ne veriyor?
Kanka bu bize bir tane netherite kask verecek. Full canlı böyle sağlamdan bir netherite kaskımız olacak.
Netherite Kask.
Netherite kask ama dediğim gibi birazcık uzun sürüyor kanka. O yüzden bunu hiç beklemeyelim. Şimdi biz direkt kamp ateşine geçelim. Kamp ateşinde bizim 3 tane pişecek ve daha doğrusu elde edebileceğimiz 3 parça ürünümüz var. Kanka bariyeri şuna bir sağ tıklar mısın? Normal hani et koyarmış gibi bariyeri sağ tıkla kanka buna. Şimdi bariyeri bir yerlerine koyalım bunu. Şimdi bariyer nerede?
Tamam.
Evet, Toksi bariyeri yanlışlıkla üstüne koydu. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bariyer pişiyor.
Ha, üst <chuckles> A, pişiyor.
Bakın bariyer gördüğünüz gibi bariyerimiz pişiyor.
Ne veriyor?
Kanka şimdi bunları tek tek göstereceğim. Onun haricinde ben şöyle bir tane meşale koymak istiyorum oraya. Meşalemiz de pişiyor. Bir de yanlış hatırlamıyorsam bildiğim pişiyor kanka işte.
Meşale nasıl pişiyor ya?
Şimdi bir tane de ince cama ihtiyacımız var. Aa bir dakika, yanlışlıkla aldım ya.
İnce cam.
Evet. Şimdi Toksicim ince camımız pişiyor, meşalemiz pişiyor. Ben yanlışlıkla tabi arkadaşlara gösterirken sildim. Bariyer piştiği zaman kanka bize bir tane komut bloğu veriyor. Gerçekten bir tane komut bloğu bizim oluyor.
Komut bloğu.
Evet kanka. Artı olarak meşalemiz piştiği zaman da bize böyle ruh meşalelerinden veriyor. Bunlar da dekorasyon için kullanabilecek güzel ürünler.
Ha, güzelmiş.
Evet, bunlar güzel. Şimdi ince cam pişti ne verdiğini inan ben hiç hatırlamıyorum. Ciddi ciddi unuttum yani. O kadar şeyde hafıza tutamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
<chuckles> Olsun olsun.
Şöyle bekleyelim birazcık daha. Ha, bu arada biz bunu beklerken şuna bakalım. Bak kanka daha yeni bitiyor.
Bu ne?
Az kalmış hatta.
Aa, yeni bitiyor. Ne veriyor?
Evet. Bu işte Netherite kask verecek bize. Bu Netherite kaskı al, senin olsun hatta kanka.
Ha. Yok ya, senin olsun.
Bunu al. Heh tamam bak Netherite kask. Oğlum ben game moddayım. Al lan şöyle saçma sapan konuşma.
E tamam.
Aa bak Toksi bu da zümrüt bloğu veriyormuş. Ana Toksi ben niye unuttum biliyor musun?
Zümrüt blok mu?
Şu an arkadaşlar muhtemelen bana çok kızıyorsunuz ha.
Neyi unuttun?
Kanka şimdi çalışma masasına şöyle çalışma masasının yanına gideyim ben bir. İlk önce elmas, daha sonra bir demir alacağım. Şimdi geldi aklıma ya. Bir de kanka kömür alıyoruz, tamam mı?
Ha.
Bunları sırayla yan yana koyduğumuz zaman bize netherite külçesi veriyor kanka. Ben tabi bunu unuttum. Gördüğün gibi bak 64 stack netherite külçesi.
Netherite külçesi.
Bak gördün mü? Direkt naklen netherite külçesini falan da bu oyun eklentisinde böyle elde edebiliyoruz.
Yok artık, bu ne?
Yani oyunu gerçekten bozmuşlar denilebilir. Kamp ateşinde işimiz bitti. Duman fırınında zaten devam ediyoruz. Pardon, bu maden fırınıydı. Şaka yaptım.
Bu maden fırını. <chuckles> Duman fırını.
Aynen, duman fırınında hemen şöyle bir tane daha duman fırını koymak istiyorum ben. Duman fırınında ne oluyordu? Minik bir düşünme seansı. Şimdi tahtaları pişirdiğimiz zaman kanka bak ben buraya tahtaya atıyorum. Bunları da birazcık kömür koyalım. Hop, şuradan kömürlerimizi alalım. Şu kömür 1, şu da kömür 2. Kankacığım bu piştiği zaman bize bir tane ölümsüzlük totemi verecek.
Evet. O kadar mı?
Yani ölümsüzlük totem ya, ölümsüzlük totemi bir tane tahtayla alabiliyorsun kanka. Bence gayet efsane bir şey. Düşünsene bir tane tahta pişiriyorsun ve ölmüyorsun. Hani arayıp da bulamadın.
Yani mantıklı.
Yani evet, iş yapar. Hani oyunu bozmuşlar tabii, işin birazcık mantık kısmını falan geçtik de.
Aynen.
Bu da bende kalsın. Şöyle şu kömürlerimizi koyalım. Artı olarak da şu tahtalarımızı ya silelim. Ölmeme totem elimde kalsın. Yanlış hatırlamıyorsam kanka şimdi burada elmas kılıcı pişirdiğimiz zaman da bize netherite kılıç verecek diye biliyorum. Ama çok da emin değilim. Yani unutmuş olabilirim. Hemen şuradan bir...
Netherite kılıç mı?
Evet, netherite kılıç veriyor ama kanka bu yani bak gel kanka, hatta istiyorsan kendin bak, bu görüp görebileceğin en uzun süren iş olabilir.
Bakıyorum.
Yanlış bilmiyorsam bir 3-4 dakika sürüyor diye düşünüyorum.
Yapma ya.
Evet bak gördün mü? Bir tane çubuk bile atmadı daha.
Bunlar böyle takılırken yani netherite kaskımızdan bir tane almış bu arada. İkinci netherite kaskı pişmeden de şöyle şunları alalım. Bu arada güzel XP geliyor. Hatta birazdan da survival'da geçer. Bakarız yaptığımız puanlarda ne kadar birikme olmuş falan filan. Taş kesicide de kanka şimdi netherite, bir tane netherite aldığımız zaman netherite külçesini üstüne at kanka.
Ne yapıyoruz?
Bak gördün mü? 3 parça bize elmas, elitra ve ender gözü seçeneği sunuyor.
Üstüne at.
Ya üstüne at derken işte taş kesici, ya Allah konuşamıyoruz.
Ha, a, elytra.
Taş kesiciye koyduğun zaman da bize 3 tane seçenek veriyor. Ona göre de kendi çapımızda eşyamızı 3'e bölebiliyoruz.
Hui!
Aha, Toksi elitrasını bulmuş. Toksi kendi çapında takılıyor. Toksi aman diyeyim bak, daha normal düz yolda yürüyemiyorsun.
<chuckles>
Yere mere düşüyorsun. Bir de onunla uçmaya falan kalkışma. Taş kesicimiz bitti.
Tamam, tamam.
Şimdi sıra demirci masamızda. Bir de zaten bu abimiz ya gördüğünüz gibi muhtemelen bir 10 dakika sonra falan anca bitecektir. Şöyle demirci masamıza geliyoruz. Şimdi demirci masamızda arkadaşlar bizim biliyorsunuz ki iki farklı eşyayı birleştirdiğimizde bize daha güzel şeyler veriyor. Hatta biz bunu normal düz Minecraft'ta sadece işte elmasla elmas eşyalarımızı netherite'e çevirirken kullanıyoruz. Ancak demirci masamızda bugün tahta kılıç ve şuradan alayım bir tane de fidan alıyoruz arkadaşlar. Bu tahta kılıç ve meşe fidanını birleştirdiğimiz zaman bize gördüğünüz gibi hiçbir şey vermiyor.
E?
Neden abi? Yanlış mı koyduk? Aynen.
<chuckles>
Yanlış koymuşuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde de kitaplığı alabiliyoruz. Minik bir hata oldu az önce, yanlış koymuşuz. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi burada torpaklarımız var. Torpaklarımızı aldık. Torpaklarımızda da yosunları şöyle, hatta yanlış hatırlamıyorsam su yosunu olması lazım. Şöyle bir koyalım. Su yosunu da aldığım zaman bakın bize bilgi kitabı veriyor. Bu bilgi kitabı da artık ne işimize yarayacaksa istediğin gibi. Toksi aldı kültürlen canım. Tut şöyle.
Ne <chuckles> işime yarayacak?
İstediğin gibi kullan kanka. Açık konuşacağım şimdi. Çok da yalan söylemiyorum kanka ben, aramızda kalsın. Oyunda bilgi kitabı ne işe yarıyor bilmiyorum. Çaktırma aramızda. Hadi devam ediyorum ben.
Hayda! Ben de bilmiyorum.
Toksi, bizim o bilgi kitabı vardı ya kanka. Onu sen bana bir geri vermek ister misin?
Onu ben yok ettim, biliyor musun?
Sen ne ara yok ettin onu ya. Neyse dur dur. Şimdi ben tekrardan bir bilgi kitabı alayım o zaman kendime.
<chuckles>
Şuradan bir toprak, daha sonra yosun alıyoruz. Ardından da şimdi elimizde bilgi kitabı ve elmas çapayı birleştirmemiz gerekiyordu bizim. Elmas çapayı falan birleştirmek için de bilgi kitabına ihtiyacımız var. Ben hemen şuradan bir bilgi kitabını yapayım. Ardından elmas çapayı ve bilgi kitabını koyduğumuz anda bu şekilde de gene bir tane netherite külçesi elde etmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyunda birbirinden farklı değişik değişik şeyler var. Ve Toksi, farkında mısın olayım bilmiyorum ama neredeyse oyundaki tüm eklentiler bitti.
Heh.
Ve video 16 dakika falan oldu. Bu hala pişiyor kanka. Bu gerçi de hadi söyle bak.
Şimdi bir şey diyeceğim. Onu kırmasaydın keşke. Onu kırmasaydın keşke.
Demirci masasını mı?
Aynen şu şey var ya, neydi buradaki neydi?
Tamam al kanka, koydum.
Ha, şimdi burada 10 dakika, hani, pişiriyor ya bunu.
Al al demirci masası bu. Al. Hı hı.
Ne gerek var? Bunu bir tane de bundan koyalım. Hemen netherite olsun.
Ya kanka bak şimdi oyunun zaten düz mantığı böyle. Hani külçeyle falan alıp netherite eşyalar falan yapabiliyorsun. Hani netherite şeylerini birleştirince. Ama hani oyunun eklentisi falan bozuk ya şimdi. Düz mantık düşününce oyunun bozukluğuna göre oynaman lazım.
Evet.
Tabi işte biz seninle birazcık oyunun böyle gene açık kısımlarını falan düşünürsek gene bir sürü açık şeklinde buluruz. Elmas, demir, kömür yanlarına koy, netherite külçesi yapsın. Ondan sonra zaten git ne bileyim işte biz ne yapınca elmas kılıç veriyordu bize ya?
<chuckles>
Taş kılıcı pişirince elmas kılıç veriyordu işte.
Unuttum. Ha, aynen.
Onları falan yaptığımızda zaten dolaylı yoldan böyle bir şekilde eşyalarımızı elde etmiş oluyoruz.
Doğru, doğru.
Ancak arkadaşlar ben size bunu böyle saatlerce beklemek yerine ben diyorum ki ben Biliyorsunuz fazla bir sabırsız insanım. O yüzden artık taş kılıcı, şey taş kılıç diyorum pardon. Elmas kılıcı falan da duman fırının içinden alıyorum.
Ne yaptın?
Çünkü maalesef ki bu bitecek gibi durmuyor. Bugünlük de bizden bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.